Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltıda çok lezzetli ve besleyici bir dönderme yapacağız. Önce tavamıza bir miktar yağ alıyoruz. Yeterli, ocağımızın altını yakıyoruz. Çok pratik ve çok lezzetli, yapmanızı tavsiye ederim. Yağımızı eritelim. Yağımız ısındı ve yufkamızı koyuyoruz altına. 2 yumurtamız var. İsteğe bağlı sucuk veya baharatlardan filan da katabilirsiniz. Her tarafına yayıyorum yumurtamı. Kaşar da ekleyebilirsiniz. Kaşar da çok güzel oluyor. Ve diğer bir tane daha üzerini kapatıyoruz. Altı kızarana kadar çevirerekten pişiriyoruz. Diğer yüzü kızardı. Şimdi çeviriyoruz. Tek elimle yaptığım için görüyorsunuz. Arkadaşlar, bu lavaşları dürümlük olaraktan ben küçük tüplü şeyim var, sacım var. O üzerinde yapmıştım. Fazlasını buzluğa koymuştum. İnşallah birlikte de yaparız. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, az malzemeyle çok lezzet. Herkese afiyet olsun. Börek tadında bir dönderme. Sizin için kestim arkadaşlar. Çayımız da hazır. Herkese afiyet olsun.